Yediklerimizi yakabilmek için ne zaman kımıldamalıyız biliyor musunuz? İlk lokmamızı aldıktan tam 1 saat sonra. Şöyle düşünelim, hani bugüne kadar birçok sporla ilgili, egzersizle ilgili zamanlamalar konuşulur. Ama biz eğer gerçekten zayıflamayı ve sağlıklı zayıflamayı düşünüyorsak biz öğüne başladığımız ilk lokmadan sonra birinci saatte ufak bir kımıldama gerçekleştirirsek işte zayıflama sürecinde aslında çok ciddi bir ateşlemeyi yaşatmış oluyoruz bedenimize. Şöyle düşünelim. Hekime gittiniz ve açlık kan şekerinize bakıldı. Bir de hekiminiz ne yapıyor? 2 saat sonraki kan şekerinizi değerlendirmek istiyor. Çünkü açlık kan şekerinizle 2 saat sonraki şekerinizin hemen hemen aynı olması lazım. O zaman bu durumda bizim kan şekerimiz ne zaman pik yapmış oluyor? Tam ortasında ve birinci saatte. İşte o birinci saatte şekerimiz yükseldiği anda biz biraz performansımızı arttırırsak merdiven inip çıkabiliriz, evin koridorunda yürüyebiliriz, dans edebiliriz, ufak bir temizlik yapabiliriz. Bir şeylerle uğraştığımız zaman, yani yan gelip yatmadığımız zaman işte bu dakikada maksimum yağ yakımına erişmiş olacağız. Daha doğrusu yağ yakımından ziyade o maksimum enerjiye ulaştığımız şekerimizin maksimum noktaya geldiği vakit o şeker yağ olarak depolanmak değil, bize enerji sarfiyatında destek olmak üzere metabolizmaya katılmış olacak. Bu da ne demek oluyor? İşte doğru zamanlama, doğru zayıflama ve metabolik sürecin çok daha iyi çalışması demek oluyor. Herkese sağlıklı günler dilerim.